Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Stick War Saga oynuyoruz ama yeni deste bile yeni karakterler gelmiş. Onların aldığı bir deste yapacağız. 8 tane olması biraz sıkıntı. Çünkü hani 8 tane biraz az gibi böyle. 10 tane yer olsaymış iyiymiş. Şimdi neyi koysam? Şunu çıkartacağım, şunu koyacağım. Ya da eskisi gibi yapacağım. Bu iki tane Split Spartan çıkartıyor diye biliyorum. Bu ne yapıyor bilmiyorum. Bu Zilaros'un gazabı ekstra bir şeyler falan diyor böyle. Önceki desteği yapacağım. Bu iyi. Aha, Crawler koymama gerek yok. O zaman ben dev koyacağım. Çünkü dev hani çok fazla altın birikeceği için dev lazım oluyor. 2 ve 2'de oynayalım. İlk bir 1 ve 1'de oynayalım. Sonra 2 ve 2'ye geçeriz. Dearrat diye bir adam çıktı. Hadi başlayalım.
4, 3, 2, 1.
Ben adımı değiştireceğim, hala unutuyorum. Acaba bu ne yapıyor? Bakalım. Bu ekstra büyü yapıyor, onu biliyorum. Sonra bu büyüler kadar güç müydü? Öyle bir şey hatırlıyorum. Bu ama bilmiyorum işte. Durun, bize kristal daha çok lazım. Bir deneyeceğim ne yapıyor? Asker mi çıkacak? Zombi çıkıyor herhalde. Aa evet, zombi çıktı. Bakın zombi. Aa, bir Spartan diyor bakın. Burada Spartan yazıyor. Bir Spartan diyor ama zombi çıktı. Rakibe mi Spartan verdi lan? Yok ya, vermemiştir. Öyle bir şey yok. Tamam. Aha, bir tane Split Spartan. Saldıralım. Bu büyü güzelmiş, bakın bunu kullanırım. Aha, adam da kullanıyor. Çok kristal lazım.
Şu anda şunlar birazcık kastım.
Miners, get back out there.
Tamam.
Miners, man the
Kaç kaç. Hadi ben bu değil ha. Ya. Arkadaşlar bu maç bitti. Zaten bu maçtan beklentim yoktu. Şimdi diğer maça geçelim. Çünkü 1v1'de biraz şey oynuyor insanlar. Böyle hani iyi deste oynamak lazım böyle. Ama şey hani bu dereceli olduğu için. Ama 2v2 derecesiz olduğu için hani insanlar istediği desteği oynuyor. O yüzden böyle bunda olur. Şimdi şuradan bakalım sandık çıkmış mı? Sandık yok. Aha bende bir tane sandık varmış. Açalım. Güzel bir şey yok. Hiç güzel bir şey çıkmadı. Şu büyücüye bir tane şapka çıktı sadece. Şapkası olsun. Şimdi sıra 2v2'de. Bakın bu daha iyi olacak. Çünkü ben artık gelişebileceğim. Şu zombi çıkartma şeyini hiç anlamadım. Bakın ben bunları NSBRT'den biliyorum da. Bunu sadece zombi. Tam bilmiyorum. Yani bunu unuttum ben. Diğerlerini tamam biliyorum. Ama bunu unuttum. O yüzden yoksa ben onları biliyorum. Aha maç başlıyor. Niye bütün herkes sayı yazmış bilmiyorum ben ama. Başlayalım. 1 1 1 1 2 3 1 1 1 1 1 0 adam. Ama bu heykel şey heykel. Ya bu da keriz gibi gitti en oraya. Çok keriz ya. Lan. Bak bunun yerini çaldı. Şu ortaya alsın. İyi olabilir ki. He. Şunlar şurada çalışsın da.
Bir 50 altın daha biriktirip bunu açayım. Evet, daha iyi. Bir tane de zombi çıktı, çok iyi. Aa, iki tane şey yapmış bizim. Şu template'i basarsam çok iyi olur. Çok şey. Aa, Spartan savaşı. Arkadaşlar ben bunu şimdi hatırladım. Bakın bu şey yapıyordu. Bir tane büyü kullanırsa bakın burada spells falan diyordu. Şimdi hatırladım. Yani spells yazısından hatırladım. Rakip bir tane büyü kullandığında bize bir tane de Spartalı veriyor. Şu template'i yapsam mı acaba? Ya nasıl kaybettim? Allah saldırır bunlar. Bize çok kristal lazım aslında. Template'e bak. Al bak saldırıyor. Ya ne oldu? Eyvah. Al iki tane zombi. Aha arkadan ekstra vuruyor. Bonus hasar olacak. Ya madenciler maden kastı aslında. Heh. Şimdi.
Defend.
Defend diyor. Ya bak saldırıyor ha. Herhalde bu pek bir işe yaramıyor ama. Gel lan. Kerize. Keriz ya. Lan. Al şunu. Birileri daha geliyor. Ha, tamam. Şimdi daha çok asker çıkartayım da. Sonra oradan bir tane askeri alsam iyi olur. Aha şunu alayım. Gel lan. Keriz. Kaç. Rakip büyü kullanmıyor ki. Bu nasıl özellik? Zombi çıkarsın.
Bak saldıracaklar. Bir dakika lan. Bu bunların parasını ucuzlatıyor. Eyvah. Ben yanlış yere bastım. Ben şuna bassana, niye yapıyor? Lan ne yapıyor? Kaçtı. Aha iki tane çıktı. Bunu çıkartacağım ya. Hiçbir işe yaramıyor. Şunu da. Hala direniyoruz ama kaybettik. Ama şimdi bu sonraki elde kazanacağız. Çünkü böyle boş iki tane büyüyü çıkartacağım. Videodan sonra güncellerim. Aha şimdi. Bunu çıkartacağım. Hiçbir şey olmuyor. Bunu da çıkartacağım. Hiçbir şey yapmıyor. Bunu da çıkartacağım tabii. Hep bunlar gidince bu ne yapacak? Şimdi daha iyi almalı. Evet arkadaşlar, böyle bir deste yaptım. Şimdi bu desteğe savaşacağız. Evet arkadaşlar, buldu. Şimdi böyle deneyeceğiz. Bu deste daha iyi öncekinden. Çünkü bu destede kötü olanları çıkarttığım için daha çok yer kaldı.
4, 3, 2, 1.
Aha başlıyoruz. Kristal gitsin. Şu zehir iyi de. Şuradan 200 tane iyi oldu. Lan. Lan ne yapıyor bu? Lan trollemiyor değil mi? Kuleyi mi alacak? Kuleyi alacak olsa bir tane götürürdü. Yani trollemiyordur inşallah. Ne yapıyor bu? Lan gidiyor. Ne yapıyor? Lan bu ne yapıyor?
Ya keşke daha başka bir takım arkadaşı gelseymiş. Ne yapıyor bu? Madencilerini mi öldürecek? Ya bir düzgün bir adam gelse. Bak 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 ne yapıyor? Evet arkadaşlar, başka bir maça girdim. Çünkü o maçta zaten tam bitmişti, trolldü. Şimdi gerçek maça giriyoruz. İnşallah bu sefer düzgün bir adam gelir de yine ban yemem.
3, 2, 1.
Bakın bu benim heykel değil, bizim adamın heykeli. Benim heykelde böyle pembe şeyler yok. Bir de şurada mavi bir tane bayrak var. Yani bu bizim adamın heykeli. Bizim şu madenci yine en sona gitmesin de. Heh. Kristal lazım. Şimdi orta kuleyi hemen alırız. Şimdi. Al bak, düşman yaptı ya. He yo, alırız. Al bak düşman. Boş ver şimdi. Aha bizim adam bir tane daha yolluyor. Yok, rakip de bir tane daha yolluyor.
Daha oyunun başında savaş. Bize can vereyim de. Lan büyü basıyorlar. Lan ne oluyor daha oyunun başında? Atak mı? Saldıracağız. Saldır saldır. Aha! Takviye geldi. Biz niye savaşta başladık onu anlamadım ama.
Defend.
Ha bak rakip de geliyor. Lan geldi. Lan saldırıyorlar.
Man the fort.
Eyvah. Lan saldırıyorlar daha oyunun başında. Aha tamam, biz saldıralım. Şimdi sıra bizde. Ya niye kaçıyorsun? Yenerdik. Aha. Ne oluyor lan? Eyvah.
Miner, man the fort.
Şuraya can. Sonra daha çok asker olmuyor mu? Ya bu nasıl hızlı maç? Şuradan havan gibi atacağım da. Lan nasıl kaybettik ya? Asker yapayım da. Ölmeyelim. Ha, gel lan. Hadi gel. Al zehirlendi. Dev geliyor.
Miner, get back out there.
Ya da madenciler gelsin.
Miner, man the fort.
Hadi hadi savunmamız lazım.
Miner, get back out there.
Madencilerin de gelmesi lazım.
Ya ne çabuk bitti bu maçta.
Miners, man the fort.
Dev geldi hadi. Dev belki bir şey yapar. Dev savun savun.
Miners, get back out there.
Ulan dev. Ulan dev. Aha kaçıyorlar. Hadi. Ama yenemeyiz ki işte, çok fazla. Zehirli zombilerin okçuya vurması lazım. Şu okçulardan birilerini öldürürsek zehirle çok iyi olur ama alan vuran kişi yok. Marvel Kayla. Lan dev nasıl gitti? Aha zombi geldi.
Miners, man the fort.
Maden de yok. Aha. Ya bu nasıl bir büyü? Bu büyüyü beğendim de pahalısını. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.